Şöyle bir düşünelim. Modern dünyamızı ayakta tutan ama çoğumuzun farkında bile olmadığı devasa gizli makineler var. İşte bugün bu gizli kahramanlardan birini, yani merkezi soğutma sistemlerinin adeta kalbi olan bir parçayı mercek altına alıyoruz. Peki hiç merak ettiniz mi? O kocaman alışveriş merkezleri, yedi yirmi dört çalışan veri bankaları, fabrikalar, bütün bu yerlerin ürettiği o inanılmaz ısı nereye gidiyor? Cevap, genellikle binaların tepesine gizlenmiş o dev kutuların içinde saklı. Gelin bu gizemi adım adım çözelim. Önce soğutma kulesi tam olarak nedir, ne işe yarar ona bakacağız. Sonra ne gibi çeşitleri var, bunları tanıyacağız. Ardından bir su damlasının kulenin içindeki macerasına tanık olacağız ve son olarak bu devasa yapıların neden doğru bir şekilde kurulması gerektiğinin altını çizeceğiz. Ve işte başlıyoruz. Büyük ölçekli her operasyon beraberinde devasa bir ısı sorunu getirir. Merkezi iklimlendirme sistemleri de bu ısıyı bir yerden alıp başka bir yere atmak zorunda. İşte tam bu noktada doğadan ilham alan dahiyane bir çözüm devreye giriyor. Karşınızda hikayemizin ana karakteri Su Soğutma Kulesi. Görevi aslında çok basit ve net. Tesisin içinde ısınmış olan suyu alıp, soğutup tekrar sisteme geri göndermek. Bu sayede hem tonlarca su tasarrufu yapılıyor hem de o devasa sistemler durmaksızın çalışabiliyor. Peki bu devasa makineler bu işi nasıl başarıyor? Aslında prensip hepimizin çok iyi bildiği bir şeye dayanıyor. Sıcak bir günde vücudumuzun serinlemek için terlemesi gibi. Soğutma kulesi de suyun çok küçük bir kısmını buharlaştırarak geri kalan suyun tamamını çok hızlı bir şekilde soğutuyor. İşte bu doğanın ta kendisinden alınmış bir mühendislik harikası. Prensip basit dedik ama tabii ki her ihtiyaca uygun tek bir soğutma kulesi yok. Farklı koşullar ve sistemler için geliştirilmiş farklı tasarımlar mevcut. Gelin şimdi en temel iki ayrıma şöyle bir bakalım. İlk ayrımımız suyun havayla nasıl buluştuğuyla ilgili. Bakın, açık devre kulelerde soğutulacak olan su adeta havanın içinde bir duş alıyor gibi doğrudan temas ediyor. Bu çok verimli bir yöntem. Kapalı devrelerde ise su dış dünyadan tamamen izole, kapalı borular içinde dolaşıyor. Bu da içindeki akışkanın tertemiz kalmasını sağlıyor. İkinci temel ayrım da havanın nasıl hareket ettiğiyle ilgili. Atmosferik kuleler, adından da anlaşıldığı gibi, işi rüzgara bırakıyor. Doğal hava akışını kullanıyorlar. Daha basit, daha az arıza yapan sistemler. Mekanik kulelerse işi şansa bırakmıyor. Dev fanlar kullanarak kontrollü ve güçlü bir hava akımı yaratıyorlar. Bu da onlara çok daha istikrarlı bir soğutma performansı sağlıyor. Evet, şimdi en heyecanlı kısma geldik. Beraberce bir damla sıcak suyun peşine takılacağız ve kulenin içine girdiği andan soğuyup çıktığı ana kadarki yolculuğuna şahit olacağız. Unutmayın, bu süreç merkezi soğutma sistemlerinin tam olarak kalbini oluşturuyor.
Bu yolculuk dört ana adımdan oluşuyor. Her şey sıcak suyun içeri püskürtülmesiyle başlıyor. Sonra bu su, dolgu dediğimiz bir malzemenin üzerinde incecik bir tabaka halinde yayılıyor. İşte tam bu sırada fanların çektiği hava buharlaşmayı sağlıyor ve suyun ısısını alıp götürüyor. Son olarak da soğuyan su en alttaki havuzda toplanıyor. Gelin şimdi bu adımlardaki kilit oyunculara daha yakından bakalım. Yolculuğun ilk durağı püskürtme memeleri, yani nozullar. Bunları suyun havayla en verimli şekilde buluşmasını sağlayan özel fıskiyeler gibi düşünebilirsiniz. Amaçları sıcak suyu binlerce minik damlacığa ayırarak olabildiğince geniş bir alana yaymak. Çünkü yüzey alanı ne kadar artarsa buharlaşma yani soğuma da o kadar hızlı oluyor. Verimlilik tam olarak burada başlıyor. İşte burası, sihirin gerçekleştiği yer. Dolgu malzemesi. Bu, binlerce küçük yüzeyden oluşan, petek gibi, labirent gibi bir yapı. Yaptığı şey şu, suyun aşağı akışını yavaşlatıyor ve onu inanılmaz geniş bir yüzeye yayıyor. Bu sayede su ve havanın temas süresi ve alanı en üst düzeye çıkıyor. Soğutma mucizesi tam olarak burada yaşanıyor. Şimdi o dev fanlar havayı yukarı doğru çekerken elbette bir miktar su damlacığını da yanında sürüklemek isteyecektir. İşte bu zikzak şeklindeki damla tutucular o kaçak damlacıkları yakalayıp tekrar sisteme geri kazandıran birer kalkan görevi görüyor. Böylece su kaybı en aza iniyor. Gerçekten zekice değil mi? Ve yolculuğun sonu. Görevini başarıyla tamamlayan soğumuş su, kulenin en altındaki bu havuzda birikiyor. Buradan da pompalarla alınıp ait olduğu yere, yani binayı soğutma görevine geri gönderiliyor. Ve böylece döngü yeniden başlıyor. Artık bir soğutma kulesinin içinde neler döndüğünü biliyoruz. Ama unutmayın, bir makinenin ne kadar iyi tasarlandığı ancak ne kadar doğru kurulduğuyla anlam kazanır. Şimdi işin en kritik ve hassas kısmına, yani bu devasa yapıların montajına odaklanalım. Bir soğutma kulesini öyle rastgele bir yere koyamazsınız. Performansı doğrudan nereye konulduğuna bağlı. Mesela bacalar gibi kirletici kaynaklardan uzak olmalı. Etrafında rahatça nefes alabilmesi, yani hava çekebilmesi için boşluk olmalı. Ve en önemlisi dışarı attığı sıcak havayı tekrar geri emmeyeceği bir konumda bulunmalı. Bu alıntı konunun ciddiyetini tek bir cümlede özetliyor aslında. Düşünsenize, bir soğutma kulesi tonlarca suyla dolu, çalışırken sürekli titreşen devasa bir ağırlık. Hele ki bizim gibi bir deprem kuşağında yaşayan ülkeler için bu ağırlığın binaya nasıl sabitlendiği, kelimenin tam anlamıyla bir hayat memat meselesi. İşte mühendislik burada devreye giriyor. Sismik sınırlayıcılar. Bu akıllı parçalar, kule çalışırken oluşan normal titreşimleri emerek esneklik sağlıyor ama deprem gibi ani ve büyük bir sarsıntı anında kilitlenerek kulenin adeta binayla tek parça haline gelmesini sağlıyor. Bu hem milyonlarca liralık ekipmanı hem de en önemlisi binanın kendisini koruyan hayati bir önlem.
Gördüğünüz gibi soğutma kulelerinin arkasındaki temel prensip, yani buharlaşmayla soğutma, doğanın kendisinden geliyor. Peki bu basit ama bir o kadar güçlü teknoloji, giderek daha da ısınan dünyamızda ve kalabalıklaşan şehirlerimizde serin kalmak için bize başka ne gibi ilhamlar verebilir? İşte bu sorunun cevabı geleceğin iklimlendirme dünyasını şekillendirecek.